Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere bugün bir duyuru yapacağım. Ee, hemen kapatacağım zaten videoyu. Ee, Minecraft Premium çekilişi yapacağım. Ee, otuz abone olunca, ay kırk abone olunca. Videodan önce elli diye düşünüyordum. Ama dedim kırka düşüreyim, çok fazla elli dedim. Ee, ne olacak ki? Yani yirmi ab-, kaç abone? on sekiz abone atacak, yok. yirmi sekiz abone atacaksınız, bitecek. Ee, yirmi sekiz abone, yirmi sekiz abone daha gelince, yani kırk abone olunca biz, ben kırk abone olunca kanal premium çekilişi yapacağım. Ee, kaç kişilik? otuz kişilik premium çekilişi yapacağım. Ee, şimdi otuz beş mi desem ben karar veririm. Altta yazarım açıklama kısmında kaç kişi olunca. Ama kırk abone olunca premium çekilişi yapacağım. O belli. Az önce video çektim, sesi çıkmamış. Ee, işte arkadaşlar, otuz abone olunca premium çekilişi yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.